Merhabalar, ben Ahmet Süha Altaş. İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Yenilikçi Sürdürülebilir Kalkınma Derneği üyesiyim. Şu an YESKAD aracılığıyla Erasmus Plus'ın Avrupa Gençlik Hareketliliği Projesi'nin programının EcoPlus projesi kapsamında Romanya Târgu kentinde bulunmaktayız. Bu hafta süresince çok fazla yeni deneyimler elde edindim. Her gün farklı bir deneyimdi benim için. Öncelikle daha yaratıcı ve üretken olmamız adına bizi birçok farklı aktiviteye katılmamız sağlandı. Burada Ermenistan, Yunanistan, Polonya, Litvanya ve Romanya gibi 5 farklı ülkeden birçok farklı katılımcıyla tanıştık. Onlarla iletişim kurma, oyunlar oynama, sohbet etme fırsatımız oldu. Bu fırsatları elimden geldiğince iyi değerlendirerek İngilizceye olan hakimiyetimi çok daha fazla artırmaya çalıştım. Aynı zamanda dil eğitimi hakkındaki duyarlılığımı çok daha yüksek seviyeye taşıdım. Bana bu deneyimi yaşama fırsatı sunan YESKAD ekibine çok teşekkür ediyorum. Sonraki projelerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.